Termometre 60'ı geçmiş. Termometre 60'ı geçmiş. Bakak bir deney. Gölge yapma, gölge yapma. Bir dakika.
Özgür abi. Sen gel abi.
Pişiyor baksana.
Tam orada mı? Elim almıyor inşallah.
Tamam. Tamam.
Tamam bırak şimdi yeter.
Yaşar.
Bir tane daha kırayım mı?
Kır röportaja gir.
Şunu alın buradan, şunu al. Evet, bir tane şey gelsenize bana. Bunu ters çevireyim.
Spatula.
Bey, o kadar sıcak ki hava. Bir de mangalın başında olunca ikiye katlandı.
Evet. Evet, gerçekten de şu an 52 derece var galiba. Ama mangal başında ikiye katlanıyor. Yani 104 derece desem.
Evet.
Değil de hissedilen odur bence. Çünkü termometreler şu an 70 geçti. Şuradaki 60'ı geçti. Gerçekten de bizim işlerimiz daha zor. Yani kebapçılara daha fazla şey oluyor. Yani Allah yardım etsin tüm kebapçı kardeşlerimize, ateş başında çalışan insanlara. Gördüğünüz gibi yumurtayı atar atmaz pişti yani.
Evet. Şimdi kebap tezgahında etlerin pişmesine alışkınız ama yumurtanın pişmesi, evet.
Kebap tezgahında. Yumurtanın değil mi? İlk defa görüyorum. Ben de ilk defa yani bugün yaşadım bunu.
Evet.
Daha önce hiç denememiştim. Meğerse biz boşuna ocakta yapıyormuşuz yumurtayı. Burada yapmalıyız. Bundan sonra yumurtayı biz kebap tezgahında yapacağız. Evet, bundan sonra gördüğünüz gibi bakın şöyle.
Bayağı hatta dibi yanmış bile.
Evet, yumurta hazır. Yani bundan sonra yumurtalarımızı arkadaşlar, kebapçı arkadaşlara tavsiyemiz kebap tezgahında pişirelim. Çünkü yanık. Gerçekten de yanık.
Tamam usta.
Et at, et atsın öyle çekim yapalım.
Şuradan domates biberi ver. Domates biberi ver. Kaldırıyorum bunu.